Neyin var senin?
Kapat onu anlatacağım. O yüzden geldim. Annemin videosunu izledim abla.
Ne hakla odamı karıştırıyorsun?
Bunca yıl böyle bir şeyi benden nasıl saklarsın?
Annemin özeli o.
Kızlarıma demiş. Bize seslenmiş abla, kızlarıma demiş ama sen yine de kendine sakladın. Neden sakladın abla, nasıl saklarsın?
Annemin özelini ortalığa mı dökseydim? Bunun için özür dilemeyeceğim senden.
Madem yıllarca hakkımı gasp ettin, bana şimdi her şeyi anlatacaksın abla. Annem kime aşıktı abla?
Bilmiyorum. Orada ne anlattıysa, ne duyduysan o. Öldükten sonra buldum kaseti. Kızım ben aşık oldum. Babanı da sizi de terk edeceğim diye anlattığını mı sanıyorsun?
Sen annemi suçluyorsun. Abla sen annemi suçluyorsun. Onu iffetsiz mi buluyorsun Kudret Hanım ha?
Saçmalama.
Suçluyorsun, seni çok iyi tanıyorum. O yüzden sakladın o kaseti. Annemi cezalandırmak için sakladın değil mi abla?
Sen ne biliyorsun Derya? Ben kaç yaşındaydım annem öldüğünde? Hepinizi ben büyüttüm. Kendimi de büyüttüm Derya. Babama da ben baktım. Sen ne yaşadın, ne biliyorsun da böyle durup dururken beni suçluyorsun.
Yapma artık! Duygu sömürüsü yapma. Kadın aşık olmuş abla. Aşık olmuş ya kadın. Aşk böyle geldiğince gelen, gittiğince giden bir şey değil. Aşk bu ya.
Sen ne aşkından bahsediyorsun ya? Hangi aşk çocuklarını terk edip bırakıp gitmesine sebep olur? Ben de kadınım. Aşık olup çekip gidemez miydim ben de? Bırakıp gittim mi?
Gitseydin. Gitseydin abla. Gitseydin. Kimse sana gitme demedi. Kal bize, babama bak, bize bak, çocuklara bak demedi. Gitmemeyi sen seçtin. Bu senin seçimin. Bizi iyilikle satın aldın ve sürekli bizi suçluyordun. Gitseydin. Yapış yapış bir duygu sömürüsü yapıyorsun. Yapma artık şunu, yapma.
Ne oluyorsunuz siz ya? He? Hayırdır? Karslı kardeşler yine modunda.
Kızlarım diyormuş madem, buyur söyle hadi. O kadar basitse anlatsana!
Cennet. Aşık olduğun adamla evleneceksin ablacığım. Aşık olduğun adamla evleneceksin ve gideceksin bu evden. Bu evde köklenip çürümeyeceksin. Bu evin mutsuz kadınlarından olmayacaksın. Söz ver bana. Söz ver bana, aşık olup, aşık olduğun adamla evlenip bu evden gideceksin.
Ablacığım bu kadar büyük ve köklü bir tarihi değiştirecek misyon bende var mı bilmiyorum ama... Tamam söz.